Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size beğendiğim ürünler adlı bir video çekiyorum. Ve gerçekten nostaljim yerine gelsin diye çekeceğim bu videoyu. Birazcık hastayım. Burunlarım çok fena tıkalı. Belki sesim de birazcık kalınlaşmış olduğu gibidir. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak Davis E'nin 17 numaralı ikili bu göz kalemi kıyamadığım için kullanamıyorum zaten. Bu şekilde. Sonra burada Avon'un şu şekilde bir palet var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir palet var. Zaten en sevdiğim 3 renk gitti. Yani bittiler. Burada da aynası var. Böyle bir palet. Sonra burada Nivelle 2X Blush On'dan şu şekilde bir allık. Bunu yani severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Ve sonra burada XP'nin şu şekilde bir işte paleti var. Fırçası gitti. 1, 2, 3, 4, 5'li paleti var. Gerçekten bu da çok güzel. Sonra Karla Makeup'tan şu şekilde bir ruj. Zaten diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Sonra burada ikili Neville'ın bir koyu yeşil bir de maviden oluşan iki tane göz kalemleri. Sonra burada Karla Makeup'tan yine bu maskara. Bunu da daha önceki videomda görmüşsünüzdür. Ve burada da bir tane allık var. Bu Rhapsody'nin allığı çok güzel. Bayılıyorum. Aslında beğenmediğim ürünler adlı videoda ben bunu beğenmiyorum demiştim. Sonra kullandıkça daha daha çok sevdim. O yüzden bunu da beğendiğim videolara ekledim. Daha sonra burada Nivell'ın Ace Rondon serisinden çok hoş bir, açabilirsem bir saniye. Evet. Şu şekilde turkuaz, koyu yeşil, siyah ve maviden oluşan ve şurada fırçası olan bir far paleti. Evet arkadaşlar, benim beğendiğim ürünler adlı videom bu kadar. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.